Arkadaşlar öyle bir az önce çok değişik bir sorun oluştu. Sorun oluştuğu için şey yapamadım. Çekemedim. Şurayı gitsem. Tam şurayı da aldık ya. Mola. Hı. Yo. Başladım. Oley oley sen çok yaşa. Aşağı. Oley oley. Çok büyük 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 gideceğim. İnadına büyük büyük gideceğim. Öyle büyük büyük gideceğim ki. Uf, şu an çok zorlanıyorum ama. Aa, o da benim. Yutuyorlar arkadaşlar. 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 Hı, tamam. Çıkrıbı kare kare kare. Hemen daha doğmadan öldük. Bu ne lan? Aa, donat. Harika. No. Bruh. Donat olayım bari. O ya. Yemek yeme. Ahmet sürdüm ahmet. Aha birinciyim. Oğlum. Ölmesem şu an var. <coughs> Oğlum ne oluyor lan? Ne izliyorum ben? Arkadaşlar şu an şurayı geçsek var ya. Amerika'yı şu an bir geçsek var. Şöyle bir şey yapacağım. Deneyeceğim artık. Şöyle şu yukarıya doğru bir çıkartayım ben. Sonra götüreyim. Şuna bir vurayım. Tamam. Şuna bir vurayım. Vuramadım, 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 vuramadım. İnşallah vurmaz birisi bana, vurmaz birisi bana. Burada bana birisi, burada bana birisi, burada bana birisi. Arkadaşlar. Arkadaşlar vurmasaydılar gelmiştik. Vurdular. Yoksa ben yenilir miyim hiç? Hı? Yenilmem. Ay yenilmem. Aa! Niye böyle oldu?
Dang, girl.
Arkadaşlar o araba neydi lan orada? Ben sizle o oyunu da oynarım bir gün. Şey yaparım. Hatta arkadaşlar bugün oynayalım isterseniz. Bu videoyu kapatalım. Hadi görüşürüz.